Bir sürü hediyeler vardı. Onları yayında alayım dedim. Ver hemen hediye. Senin bir hediyen vardı. Ne? Onu hemen ver bana. Safranbolu değil mi? Safranbolu lokumu değil mi? Safran kolonyası. Safran. Sade safran, sek safran. Bu ne? Bunlar ne? Oğuzhan benim, İbrahim'in baş harflerimiz yazıyor. Anahtarlık. Aha kendiminkini açtım, görüyor musun? Vallahi eser baş harfi ve inanır mısınız önü de Safranbolu evi. Yani Safranbolu lokumu, Safranbolu kolonyası, Safranbolu anahtarlığı. Komple bir Safranbolu. Çok te- yani çok teşekkür ederiz. Safranbolu'ya buradan saygılar, sevgiler olsun. Çok teşekkür ederiz. Yolla abi. Ankara Üniversitesi'nden arkadaşlar burada tişörtleriyle. Hoş geldiniz arkadaşlar. Onlar da... Abi bir dakika, bu çok. Ya bir tane temsili verin oğlum, alışveriş. Ne yapıyorsunuz? Yukarıdan akıyor. <laughs> Pikniğe gelmiş gibi. Bana bir, bir tanesini yollayın sonra alayım arkadaşlar. Ben böyle ne yapayım ya? Oba, oba. Abi bu nedir ya? Çok güzel, çok güzel. Çok iyi, çok iyi. Ben insanım, insanım ben. Arkadaşlar hepsini nasıl taşıyayım? Çok sağ olun. Bu ne ya? Ne? Allah Allah. Annesinin böreğini de yollamış böyle bir şey. Çok teşekkür ederim vallahi, çok sağ olun. Vallahi sigara böreği ya Allah'ım. Arkadaşlar program iptal, sigara böreği yiyoruz. Yani çok teşekkür ederiz kardeşim. Çok, evet. Yani e, bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar hediyenin senden geldiği çok belli oluyor. Yani <laughs> sigara böreği. Bir mikrofon verelim arkadaşa. Ben hayatımda hiç bu kadar hediyeyi bir arada tutmadım. Yani ilk bu. Evet.
Merhabalar.
Merhaba kardeşim. İsmin neydi?
İsmim Faruk. Ee, a- yine <laughs>
Ya yanakları ne güzel, kırmızı kırmızı ya. Vallahi ya. Hediye olarak yanaklarını da versene. <laughs> E, buyur Faruk.
E, A- Ankara Üniversitesi'nden geldik. E, Beypazarı Meslek Yüksekokulu'ndan tekrardan. E, evet, tekrardan bizi daha e, kabul ettiniz, öyle diyelim.
Tekrardan hoş geldiniz. Ettik. Çok teşekkür ederim.
E, evet. E, e, <laughs> hediyelerimizi anlatalım.
Hediyelere göre kabul ediyoruz. Çok sağ olun.
E, hediyelerimizi Beypazarı Belediye Başkanımız gönderdi. Beypazarımızın adını söylemiştik. O da e, hediyelerimizi gönderelim dedi Tuncer Kaplan Sayın.
Böreği kim yaptı?
E, böreği de itiraf kutusundan arkadaşlarımızdan e, özel istemiştiniz. O, e, Oğuz abi ve İbrahim abi.
Onun için getirdin.
E, o da e, arkadaşlarımız yaptı onları. Onu da gönderdik.
Peki daha çok vardı da yolda sen yemişsin gibi bir his var. Doğru mu?
Yok, hepsini ben kimse yemesin diye ben muhafaza ettim.
Muhafaza etti, tamam.
<laughs>
Tamam, kuliste beraber ya. Çok teşekkür ederiz.
Bir de e, bir, bir şey daha teşekkür.
Ulan tam alkışlatacaktım lan, kaldım mal gibi şu an.
Bir de yine Ankara Üniversitesi rektörümüzü e, Erkan İbiş'e teşekkür ediyoruz.
Bir de söyle söyle söyle. Söyle.
Bize bu tişörtleri armağan ettiği için böyle bu şekilde.
Evet, herkesin değişik tişörtleri var.
E, bir de Beypazarı e, okul müdürümüz Timur Gültekin'e teşekkür ediyoruz.
Çok güzel. O kadar çok Beypazarı dedin ki e, <laughs> Beypazarı Belediye Başkanı'nın bir dahaki sefer ne olacağını çok merak ediyorum. Yani gerçekten çok teşekkür ederiz.
Bir dahaki sefer de sizi bekliyor onlar.
Hoş geldin. Her zaman bekleriz.
<laughs> Sizleri bekliyor.
Alkışlar kardeşlerimize gelsin.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yani o kadar tatlısınız ki yani her hafta inanın yiyecek bir şeyimiz yok. Yani böyle konuklardan gelen şey, sizin de vardı bir şeyler. Sizin sizin neydi? Portre yeniyor mu? Yenmeyen bir yenmeyen. Buyurun. Evet.
Ben yalnız e, sizin üçünüzün açmasını istiyorum.
Portreyi üçümüz açalım.
Evet, hediyeler.
Evet tamam, açalım yani.
Tamam ama...
Hayır sen e, bize gelen bir şeyi niye başkası açsın ki? Yani biz açarız.
Hayır yani şunu demek istedim. Şu an elleriniz dolu ya.
Hayır ama yok bu, tamam. Vallahi <laughs> ben ilk defa hediye verirken laf sokanı görüyorum. Yani böyle bir şey görüyorum. <laughs> Tamam. Söz üçümüz açacağız. Her gelene portresini hediye edeceğim. Öyle açacağız. Elden ele uzatalım. Biz açacağız. Çok güzel ya. Böyle hediyelerle böyle yerli malı haftası gibi olmaya başladı üç adam. O kadar mutluyum ki. Yollayın arkadaşlar. Hediyeler gelirken alkışlarla Oğuzhan Koç geliyor arkadaşlar. Oğuzhan. Bravo.
Bravo!
Helal olsun.
Bir şey söyleyeceğim.
O başlatıyor, o başlatıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Safranbolu'dan Ey, eyvallah, teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Çok güzel enerji ha. Ne oluyor?
Çok, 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 çok güzel. Börek var.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne yemek istersen.
Böyle niye bir kermes tadı oluştu burada?
Vallahi öyle bir şey var. Portre vereceğim sana ama kendin açarsan.
Kim?
Kendin açarsan. Yani seyircimiz diyor ki kendin açması.
Kim, kim açacak?
Yani bir şey bilmiyorum.
Tamam, niye başkası açsın ki zaten?
Öyle bir şey ya. Öyle bir tehditle geldi.
Ha, ha üçünüz birden açın falanlı bir şeyler duydum arkada.
Evet. Ama mesela şöyle kendi mesela kimin kimin portresi olduğu belli değil. Ya o benimkini açarsa? Bu benimki mi? Tamam bunu ben açacağım. Hangisi bununki?
Gri benim gibi duruyor.
Gri. Aa kıyafetin de değil. Oğuzhan bu şerefi sana nail ediyorum. Nail etmek.
Nail ediyorsun. Çok teşekkürler. İlk defa nail ediliyorum.
Kendi <laughs> kendi portreni aç ve onunla yüzleş.
Bir heyecanlandım. Ben miyim bu? Yani ne?
Sensin. Ve Oğuzhan Koç.
Çok teşekkür. Hangi açı bu ya?
Biraz bana da benziyorsun gibi geldi ya.
Biraz dudaklarda eserlik var.
Evet, evet, evet.
Yalan yok.
Yani e, seni yaparken aklı benim dudaklara gitmiş gibi bir...
Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık.
Ellerinize sağlık. Çok, çok teşekkür ederiz.
Nihal Hanım teşekkür ediyoruz. Size sağlık.
Alkışlarla İbrahim Büyükak geliyor arkadaşlar.
<laughs> İbo! Evet İbrahim Bey. Burada portrem var ama kendini açarsan vereceğim. Hangisini?
Nereye? Hangisi benim?
Hangisi onu? Bu mu?
Hangisi? Bu mu?
Bu senin. Buyurun.
Vallahi.
Orada börek var. Safranbolu lokumu var.
Ne böreği?
Safranbolu anahtarlığı.
Ne böreği var?
Ne böreği?
Ne böreği var ya?
Sigara böreği var. Böreği.
Ben bıraktım, kullanmıyorum. Instagram'daki şey fotoğrafını çek. Çok bir şey söyleyeyim mi? Benim göz benim gözlerim bu kadar güzel değil yani.
Gerçekten hediyeye boğul.
Ben onu söyleyeyim. Gerçekten baksana gözlerime.
Abi hepimizin en güzel yerini birbirimize koymuş gibi bir...
Abi göz ama yemin ediyorum gözleri gözleri bir bak bak.
Oğuzhan'ın gözleri var, benim dudaklar Oğuzhan'a falan.
Yemin ediyorum gözler Leonardo DiCaprio bak. Yemin ediyorum ya.
Aa ben de çok tatlıyım ha. Baksana baya tatlıyım yani.
Bakayım. Seninkisi biraz böyle arabesk bir albümün kapağı gibi duruyor böyle hani. Hani yeneceğim seni İstanbul.
Çok güzel. Çok güzel. Bak dişlermişler çok güzel.
Bu, bu enteresan. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de güzel çıkmışım. Senin gözünde demek ki bizi güzel görüyorsun. Teşekkür ediyoruz.
Vallahi.
Teşekkür ederiz. Eline sağlık.
Vallahi şahane, ellerine sağlık.
Bunları atıyorum arkaya.
Gerçekten yani.
Hadi.